Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben, sevgili güzel ailem. 4 Ocak Cumartesi akşamından kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hafta sonunuz keyifli, huzurlu, sağlıklı, bereketli geçsin inşallah. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz sevgili dostlarım, bu video sizin ne zaman karşınıza geldiyse uyanları baz alın. Uymuyor mu mesajlar, rica ediyorum iptal edin. Kolektifin en yüksek hayrına olsun, niyetiniz niyetimdir diyerek sizlere Durugörü hislerimi de katarak olumlu ve olumsuz mesaj veriyorum. Sonuçta bireysel değil, kolektife hitabendir. Bunu da ayrıca bildirmek istiyorum. Ve uzun zamandır gıyabınızda başlatmış olduğum videonun yorum kısmına ismini bırakan arkadaşlarım, hacetinizin, niyetinizin, muradınızın yerine gelmesi için üzerinizdeki ağırlığın, negatif enerjilerin, elemin, kederin, kara bulutların dağılması için gıyabınızda 11 Ayetel Kürsi, 11 Fatiha-i Şerif, 11 İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi, Fetih Suresi, İsmi Azam dualarını da gıyabınızda okuyarak hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Biliyorsunuz ki her şey enerjidir sevgili dostlar. Alma verme dengesi adına videoları izleyerek, kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak enerjimizi aktifleştirmiş olursunuz. Bu arada sesim sizlere hasta gibi geliyor olabilir ki zaten hastayım. Üst solunum yolu enfeksiyonu diyelim. Birazcık dünden beri çok zorlandım ama bugün video çekmeden duramadım. Belki yarın kendimi daha iyi hissedersem pazar günü de bir video çekeceğim. Şu an benim söyleyeceklerim bu kadar diyelim. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Rica ediyorum beğenerek, kanala abone olarak enerjiyi çoğaltalım. Süper teşekkür et tuşundan destek olmak istiyorsanız sokak hayvanlarımıza ve ihtiyaç bölgesindeki arkadaşlarımıza YouTube tarafından ulaştırılıyor. Sizlerin yapacağı yardımlar yerine ulaşıyor. Sadaka kazayı belayı önler. Üzerimizdeki kasveti, sıkıntıyı kaldırır ve göğüs kafesi iman tahtasıdır. Göğüs kafesimize esenlik verir. Yardımlaşmak bilirsiniz ki sünnettir sevgili dostlar diyerek bakalım bugün kimlerle enerjim tutuyor. Gerçekten çok soğuk bir günden sizlere selam gönderiyorum. Şimdi evet, burada baktığımız zaman bu dönem özellikle şimdi bazı kararlar alınmış. Oturup düşünüyorsun bu dönem için ama yani nasıl yapabilirim, nasıl başarabilirim veya da burada aklında bazı projeler vardır, hobilerim vardır. Bakın şimdi bireysel değil, bir tanesi yazmış parayla ilgili haber gelmiyor ama diğerleri bana tutuyor. Çünkü bireysel olmadığı için, kolektif olduğu için ben burada bunu belirtiyorum. Rica ediyorum sizler de burada alın mesajı. Şimdi burada düşünüyorsun. Tabii ki bu düşüncelerin dediğim gibi gelir ve giderle ilgili veya da gelecekle ilgili hayatını şekillendirmek, hobilerini göz önünde tutaraktan şu olabilir: eğitim, seminer, kariyer, Veya da burada kurslar, özel dersler alarak kendini geliştirebileceğin bu tarz durumlara yönelebilirsin diyor. Ve gerçekten de yöneldiğinde de kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Adının son harfi G ve U, bir de B harfi bir dostunuzdan, aslında bu adında veya soy isminde de olabilir. Size bu konuyla ilgili yol gösterecek, yani rota belirleyecek ve akıllı ve bilgili bir kadından destek alacaksınız. Yol gösterici olacak. Yani siz bu dönem ek girişimlerde, hobilerinizde, o planlarınızda, projelerinizde artık şapkanızı önünüze koyup düşündüğünüz her ne ise girişimlerde bulunabilirsiniz ve kalbinizin ekmeğini yiyeceğinizin mesajını veriyor. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Çünkü seminerde, kurstu, hobilerde, eğitimdi, kariyerdi, iş kapısıydı. Artık neyi düşünüyorsan bununla ilgili çok güzel bir gelişme var diyor. Ve yeni dostlar, yeni insanlar ve hayatını şekillendirecek, renklendirecek dostluklar da kuracaksın diyor. Aslında geçmişten kimseyi istemiyorsun. Uzun lafın kısası bu da olabilir. Çünkü bir yol çıkmış. Bu yol tam kul kısmında. Yani geçmişten kimseyi istemiyorsun. Geçmişin ağırlığı, geçmişin travması, geçmişte seni hayal kırıklığına uğratan bu yakın bildiğin dostun, kan bağın, can bağın, artık onlarla bir mesafe koyarak kendi burada yaşam alanını şekillendirmek, düzenlemek ve güç kazanmak istiyorsun. Ve gerçekten de bu konuyla ilgili bir fırsat önüne gelecek diyor. Üzerindeki ağırlıklardan kurtulacağın ve şunu da belirtmek istiyorum. Yol çıktı dedik ya, bir iş için bir yolculukta yapabilirsin diyor ve inşallah da çok iyi gelecek size. Evet, burada özellikle bir bayan bir erkek karşılıklı konuşma yaptığı ve bu konuşmada erkekten güzel haberler alacak olduğunu, bu konuşma sonrası bir sevinç yaşanacak olduğunu ve tatlı bir aslında telaşın içerisine gireceksin. Bir erkek bir kadın karşı karşıya gelmiş bir konuşma ama tam ortanızda bir kalp işareti var. Çok da sevineceksin, çok da hayırlı bir konuşma olacak. Özellikle bu konuşma toprak ve ateş enerjili bir kişi, bu siz de olabilirsiniz. Ama dediğim gibi tatlıya da bağlanacak, aranızdaki sıkıntı her ne ise çözülecek diyor. Evet, burada şunu da belirtmek istiyorum ki bakın özellikle hane içerisine bir aydınlanma, hanenin içerisine bir esenlik, bir ferahlık geldiğini de gösteriyor telveler. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki siz çok aktif olacağınız bir süreç başlıyor. Bu aktif süreçleri çok iyi değerlendireceksiniz ve değerlendirdiğiniz her süreçte de bir kar yapacaksınız, kar elde edeceksiniz. Ve şurada bir şey var. Bakın İnce bir yılan kuyruğu kıvrılmış. Ağır bir düşman olarak da hissediyorum ben aslında. Arkanızda durduğunu gösteriyor. Çünkü ince uzun bir yılan bu sizi uzaktan izlediğini ve bu insan yüzünden yaşadığınız sıkıntı, kötülükler ve gerçekten bu insan yüzünden birçok şeyinizi de kaybetmişsiniz. Ve bu kişi sizi uzaktan uzağa izliyor diyor. Ve burada evet bu insan Y harfi, E harfinde, H ve şunu da N var. Evet, bir de İ harfi var. Adında, soy isminde olabilir. Bu kişi gizli bir düşmanınız, sizi uzaktan izliyor ve kötülükler, sıkıntılar, ayrılıklar bu düşman yüzünden olmuş diyor. Bu bir kadın ama, bu bir kadın, dominant bir kadın ama bunu da bir belirteyim size. Bunun yüzünden ayrılmış, bunun yüzünden sıkıntı yaşamışsınız. Aslında size gerçekten çok zarar verilmiş. Laflarla, sözlerle, davranışlarla, yüzünüze gülünmüş, arkanızdan oynanılmış. Şimdi bu yaşanmamışsa yaşanabilir. Tedbir sizden, başarı Allah'tan. Lütfen, lütfen çok çok Ayetel Kürsi okuyun. Çok düşmanlıklarınız var, çok hasetçileriniz var, fesat insan var. Bakın burnu uzun, düz suratlı, siyah gibi saçlar yana doğru bağlanmış bir kadın yani bu. Bunu bir belirteyim. Hatta burada bir erkek var, bıyıklı, uzun boylu, böyle 1.80'e yakın kumral tenlerde bir erkek. Tamamen bunu da size karşı kışkırtabilir. Bununla ilgili bir tedbirli olun. Bu kadın gerçekten iyi huylu değil, kötü huylu bir kadın diyor. Evet, üzülüyorsunuz, çok sıkılıyorsunuz ve gönülden bir hacetinizin olduğunu gösteriyor. Burada bir 14 rakamı çıkmış. Gönül hacetinizin, muradınızın yerine gelecek olduğunu müjdeler. Ne sordunuz, neyi çok istediniz? Para, iş, aşk, sağlık, başarı. Bakın mertebe, rütbe, artık neyi sorduysanız 14'lü bir döneme bir bakın. Yani bugün olur, ayın 14'leri olur. Bununla ilgili bir selamet var diyor. Evet, diş problemi yaşayabilirsiniz, sırt problemi yaşayabilirsiniz. Baş bölgenize özen gösterin. Soğuk algınlığı olarak da burada uyarılar vermiş. Evet, size sert konuşmalar yapılacak. Aslında sert konuşmalar bu bir erkek tarafından beyaz tenli, soğuk bir savaş enerjisinde diyor ve sizi tahrik edecek bu soğuk ve sert konuşması. Lütfen tahrik olmayın. Lütfen ona da prim vermeyin. Kendisi pişman olacağı ağır bir konuşmalar yapacak. Bunu da uyarmış burada. Evet, dedikodulara dikkat edin. Kapınızın önünde düşmanlar, yine düşmanlar var. Hanenin içerisine girmek, haneyi bölmek, hanenin içerisindeki düzeni gerçekten burada nifas sokmak istiyor diyor.
Ve aklına koyduğunu da gerçekten planladığını da yapamayacak bu düşman. Belki bu haneniz iş hanesi, eviniz olabilir, gönül haneniz olabilir ama yapamayacak diyor. Sizin canınızı daha fazla acıtamayacak çünkü siz o düşmanı helak edeceksiniz. Zaten kötü ruhlu, kötü düşünceli, burada iki yüzlü, fesat, haset, narsist, manipülasyoncuları Allah'ın gazabı çok büyüktür. Gıyabınızda konuştuğu kişiler, sizin hakkınıza girdiği kişilerin Allah'ın gazabına uğrayacak. Bunu da belirteyim. Evet, burada iki karar aşamasında olacağınızı gösteriyor. Bir hüzün yansıyor. Karşı taraf sizi yıldırmaya çalışıyor olabilir ama büyük bir haksızlık var diyor. Büyük bir haksızlık var. Yıldırmaya çalışan, sizi düşürmeye çalışan, gerçekten bulunduğunuz ortamda haksızlığa uğratmaya çalışan bir kişi var diyor. Denge problemi var. Bu hane içerisindeki kim ise bakın büyük bir haksızlık var diyor. Denge problemi var diyor. Aranızda partnerle belki de evliyseniz uyuşmazlıkların çoğaldığını gösteriyor. Ve gerçekten burada bir dışarıya farklı, içeriye çok farklı, size karşı çok çok daha farklı olduğunu da gösteriyor. Bu uyumsuzluk, bu anlaşmazlık partneriniz ya da eşinizse adaletsizlik yapıyor ama siz bu tavrı yüzünden ciddi bir bocalamaya girmişsiniz. Az önce de dedim ya, iki karar aşamasındasınız. Belki de bunlardan kaynaklı artık bir rest çekeceksiniz ya da siz kendine gelsin diye bir ders de verebilirsiniz. Bunu da bir belirteyim. Ama bu uyumsuzluk, bu anlaşmazlık, bu dengesizlik partner ya da eşinizse adaletsizlik yapıyor. Şimdi buradaki bu tavrı yüzünden gerçekten bocalama olduğunu da bana hissettirdi sizin. Ve bulunduğunuz ortamda baskılamalar var. Bulunduğunuz ortamda biraz şanssızlık, kısmetsizlik, bereketsizlik. Ama şunu da belirteyim. Siz dedim ya az önce bir B planınız var ama bir yol yapacaksınız. İyi de gelecek. Onunla konuşacaksınız. Bu da iyi gelecek. Ama buradaki durumun, dengesizliğin amacı, sebebi nedir? Bakın kişinin üzerinde bir büyü enerjisi var. Lütfen Felak suresi, Nas suresi, bir bardak suyu okuyun. Ayetel Kürsi'yi okuyun. 71-71 okuyun ama kendisine anne adıyla baba adıyla niyet alın, içirin. Bu kişi iyi değil. Bu kişi gerçekten sıkıntılı ve Burada hüzün var, sıkıntı var, evet, ama ne çıkacağını da neyle karşılaşacağını da bilmiyorsun. Kaygılı da olduğunu bana gösteriyor. Bir şekilde aslında ya gidersen ya da sessiz kalırsan üzerinde bu negatif enerjiden dengesiz ama dediğimi de yaparsan orta yolu bulacaksınız diyor. Bunu da net söyleyeyim. Evet, burada şunu da belirtmek istiyorum ki özellikle 8, 12, 14 ve 16 tarihlerine bir bakın. Müjdeli haberleriniz var. Bu müjdeli haberler telefon yoluyla ve burada iş haberi olabilir, burada bir atama olabilir, bir doğum haberi olabilir ama çok sevineceğiniz bu verdiğim tarihler aralığında haberleriniz var diyor. Haksızlığa uğradığınız, hakkınızla ilgili, paranızla ilgili, malınızla ilgili, burada mülkünüzle de ilgili bir tıkanıklık yaşadıysanız, hanenizde size karşı asabi, asi, ters davranan, fevri davranan evladınız olur, kardeşiniz, anne baba ya da eşiniz gerçekten çok fazlasıyla kafanızı takmış ve çok üzülmüşsünüz. Ama hane tabağında diyor ki inancınızı hiçbir zaman yitirmemişsiniz. Hak yerini bulacak. Bu durum düzelecek diyor ve bir gün ya da bir hafta ama içerisinde bir Rabbim sebep sunacak ve bir sebepten, bir vesileden düzelecek, size karşı katı kalpler yumuşayacak diyor burada. Bunu da belirteyim. Elinizde evraklar var. Özellikle bir şey satmak istiyorsanız ya da bir avukatlı işleriniz varsa alım, satım, emlak işleri, bakın evrakları elinizde olduğu için dikkat edin diyor. İmza atarken burada belgeleri lütfen okuyun diyor. Dikkat edin diyor. Belgelik işlerinizle ilgili bir uyarı var diyor. Uzun zamandır savaştığınız bir konuda göz aydınlığı yaşayacağınız ve bundan sonraki süreçte elde edeceğiniz 3 tane peş peşe gelecek fırsatlar var diyor. Ve o sıkıntılı günleri, o buhran günleri geride bırakacaksınız diyor. Evet, bırakmanız da gerekiyor artık. Bir bilinçaltına değişim, hanenize değişim enerjisi geliyor sevgili dostlarım. Şifalanıyor, güçleniyorsun. Bırakılması gerekenleri bırakacaksın diyor. Ve burada bir mekan değişikliği de çıkıyor. Birkaç gün içerisinde hanenizde uzun yollardan özellikle yatılı olarak gelenleriniz olacak diyor. Bu gelenler hayırlı bir şekilde sizin de hoşunuza gidecek şekilde davranışları olacak. Nasip de fırsat da elde edeceksiniz bu gelenlerden ama uzak bir yerden, belki de siz uzak bir yere gideceksiniz. Bu da olabilir. Zaten aniden karar verip aniden yola çıkan bir yolcusunuz. Bunu da belirteyim size. Evet, burada İş yerinde bir yasak ilişki duyulabilir. İş yerinde bir gizli kapaklı olaylar ortaya çıkabilir. Biraz sizi şaşırtacak diyor. Siz de şoke olacaksınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki gerçekten bunu biliyordum. Kendinizde bir kez daha gurur da duyabilirsiniz. Çünkü gizli kapaklı ya da gizli bir ilişki ortaya çıkacak diyor. Siz zaten biliyordunuz, bunlardan kaynaklı sıkıntılar yaşanıyordu diye bize de telveler söylüyor. Bakın iki tane el var tutuşmuş, anlaşma yapıyor ve bir 6 ve 4 yan yana çıkmış. Rakamlar biyolojik olarak şifredir. 64 günde olabilir. 6 ya da 4 sizin şanslı rakamlarınız da olabilir. Hediyeleriniz var, kutlamalar var, katılmalar var. Çok aktif bir süreç başlıyor hayatınızda. Dilerim sevgili fal sahibi arkadaşım, kalben neyi istiyorsan Yüce Rabbim sana onu ikram etsin. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Soğuk, yağışlı bir İstanbul akşamından kucak dolusu selam olsun. İyi ki varsınız. Vaktinize, yüreğinize sağlık. Sizleri seviyorum. Kişiye özel randevu şu an için vermiyorum. Ama yakın bir zaman içerisinde duyurulara başlayacağım. İnşallah diyorum. Çünkü ilk önce sağlık ve güç, değil mi sevgili dostlar? Sevgiyle kalın, hoşça kalın.